Aleyküm. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerden bir oyun oynayacağız. Yani Roblox'u. Bakalım. Ban yemiştim arkadaşlar. Banım düzelip şimdi. Bir arkadaştan ban yemiştim. Bakalım bunu oynayabileceğiz miyiz? Bunu oynayacağız şimdi. Şimdi, şimdi burada X'te X'te basıyorsunuz. Hepsinden mesela bunu. Ne oldu lan bismillah. Neyse yukarı beğeneceğim arkadaşlar. Yukarıdan ban gelecekse. Hayda saldım ben aşağıya. Neyse bir şey olmaz abi. Orada şey yanına gireceğiz. Hayda niye salıyorsun lan? Bak bir de salıyorsanız. Abi bak bakıyorsunuz da beğenmiyorsunuz. Şuradan abone olup beğensenize. Bakıyorsunuz beğenmiyorsunuz sonra da. Bakın beğenin ya. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Ben de sizler için oyun çekeceğim. P U B G çekeceğim. Ama yazın. Ay öldüm lan. Abi çekil de yanımdan kadar. Ay da yine öldüm. Kim öldü lan? Burada kim çekti ha? Burada. Ay buradan keçtik. Buradan umarım kaçabilirim. Kaçamamıştım. Sizlerden bir yerde. Ay ne yaptım lan ben? Səhv geldim lan. Səhv geldim, səhv geldim. Bak ölüyorum işte. Bu ne ya? Oyna şimdi ha. Arkadaşlar keçemedim ya. Bir, iki, üç. Bak şura. Keçemedi. Hiç kim keçemedi maalesef. Bir de bir. İki de iki. Ay daha iki de iki olmadı bak. Şimdi ban yedirdiler bana şimdi. Ban. Bak. Geçemiyorsunuz. Burada çok kolay. Bak burada keçemezsiniz. Şöyle aşağı inin. Bak. Bir. Bura bakın. İki. Üç. Dört. Beş. Şöyle de bunu alıyorsunuz. Ha bunu alamıyorum diyor. Ha bunu alacağım. Şunu al. Niye vuramıyorum lan? Niye lan? Niye vuramıyor? Evet. Vurarım seni ya. Arkadaşlar çok az video olacak ya. Video çekeceğim. Anlayacak. Ne oldu? Kim vurdu?
Anam anam polis. Kaç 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 kaç. Anam don don. Don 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 kaç kaç kaç. Hayda. Bak bak bak, görüyor musun bak. Var mı lan bir tane? Ne oldu lan? Ne oldu? Halvayı yedik. Beyler halvayı yedik. Buranı keçemeyeceksiniz. Yine de diyorum, aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı hiç unutmayın. Elimden geleni yapıyorum ki sizlerden. Ay! Bak görüyor musun bak. Bak şimdi sana buradan bir çakarım. Bakın görüyor musunuz? Görüyor musunuz bak. Bak konuşurken de uçabiliyorum. Neyse konuşmayacağım arkadaşlar. Yine diyorum bak, diyemedim. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı hiç unutmayın. Abone olun ki ben böyle canlı açayım. Canlıda bir yerde sizlerle yüzümü göstereyim hem de. Yüzümü siz görmemişsinizdir. Göstereyim şöyle. Niye açamıyorum lan bunu? Anam niye olmadı ya? Oradan gideceğimişiz. Buradan. Nereye gidecektim lan ben? Lan demiyor musunuz siz? Abi oyunun bağına ya bak ya. E, kırılmıyor bu. beş yüz. Yuh abi sana ya. Neyse. Buna bakmayacağım. İyi de olmuyor ki abi. Mal mısın? Nereye basmalıyım ben? Öldüm. Ya ne şaka oldu ha.
Burayı mı geçeceğim? Yok. Oğlum beni mi doluyormuşsun sen? Ya ben doluyorsun kardeş. Oyun yəqin bağdır. Kardeş oyun bağdır ya. Estağfurullah. Oğlum bu nedir? Bay sənin mən. Çattım manzara. Gel bak şuranı açmamışlar bak. Bu bak gördünüz mü? Bak sizin yüzünüzden yakalandım ya. Sizin yüzünüzden hep oldu ya. Vallahi billahi çıktı. Geç lan. Oğlum bak. Allah'a şükür açıldı ya. Bak bağına da tükür. Evet. Yok düşmeli. Düşməsə olmaz. on dəqiqəlik bir video çəkəcəm arkadaşlar. Maalesef keçəməyəcəm onsuz da. Onsuz da keçəməyəcəm. Şimdi gördünüz mü? Uçmalı gördüm. Bak gelme bak bak gelme ya gelme ya bak. Hadi size çekeyim ya, yorumlara yazın ha. Ne oldu ben? Bak bayaqki kimi oradan keçənməzsə Roblox'da səni də. Burada keçəmədim, keçəmədim yok. Bir dakika buradan. Abi keç ya, kurbanın olayım. Şuradan mı keçemiyorsun be? Beni mi doluyorsun? Kendini mi doluyorsun? Amına koyarım şimdi ya. Bura bakman da küfür. Ya keçemirik lan buradan. Az bu video olacak sizlerden bir verse. Bu arada iki nəfərlik bu oyundan eləyəcəm arkadaşlar. Bunu da oynayarak. Sanım ben ya. Oyununa da şimdi sana da. Kaç defa oldu lan buranı keçemeyen? Ha, keçemedik bunu. Oyda. Ama ko e buranı kim ke keçebilir ha? Yorumlara yazsın. Hı. Nağılımı xarab elədi. Bak buraya diyorum ben. Bu nedir? Alanın Ananın koyarım şimdi. Siktir git lan. Küfür de ediyorum da bak. Size beni kusura bakmayın bak. Anam bu buradan da mı geliyor? Ay Allah. Ben keçemiyorum buranı ya. Kim keçebilir? Ben keçemiyorum ayda. Ben keçemiyorum buranı. Buranı da ta keçemezsem videonu kapatacağım ya. Aynen videonu kapat ya. Videonu kapat.